Şanlıurfa'da Güzelşehir Şehit Mahmut Tekke Ortaokulu öğrencileri, ünlü şair, yazar ve düşünürlerin güzel sözlerini İngilizce olarak seslendirdiği video sosyal medyada büyük bir beğeniyle izlendi.
Haftada 11 saat İngilizce dersin verildiği Güzelşehir Şehit Mahmut Tekke Ortaokulu öğrencileri, öğretmenleri İngilizce öğretmeni Beyza Kırmızıgül tarafından yapılan bir çalışmayla dünyaca bilinen yerli ve yabancı şair, yazar ve düşünürlerin güzel sözlerini İngilizce seslendirerek bir video hazırladı.
Happen again and again.
Yesterday I was clever, so I wanted to change the world. Today
Videonun öğretmenler, veliler ve öğrenciler tarafından beğenilmesi öğrencileri mutlu etti.
Belongs to those who prepare for it today.
Education is the key to unlocking the world. It is passport to freedom. One
Yaklaşık 4 yıl önce Güzelşehir Şehit Mahmut Tekke Ortaokulu'na gelen okul müdürü Hasan Sarraoğlu, haftalık 11 saat İngilizce ağırlıklı bir ders programı uygulanan okulda her alanda olduğu gibi öğrencilere İngilizceyi sevdirmek adına da yoğun çaba sarf edip çalışmalarının karşılığı olarak başarılı öğrenciler yetiştirdi.
The roots of education are bitter, but the fruit is sweet.
Science is the true guiding light.
Büyük emek ve çaba sarf eden öğrenciler hazırladıkları videoda ünlü şair, yazar ve düşünürlerin güzel sözlerini İngilizce seslendirerek topluma eğitim mesajları verdiler.
Not your voice. It's rain that grows flowers, not thunder.